Kasım tatilinin on ikinci sınıf ve mezunlar için hayati önemi. Şimdi canım neden böyle diyorum biliyor musun? Çünkü on ikinci sınıftan tempodan yoruldum veya mezunum zaten çok fazla çalışmıştım birazcık dinleneyim gibi psikolojiye sahip olman çok olası. Ondan dolayı şunu anlamak zorundasın. Duyguların kimsenin umrunda değil. Ne kadar yorulmuş olduğun, ne kadar bıkmış olduğun, pes etmeye ne kadar yakın olduğunu kimsenin umrunda değil. Yalnızca bir sınava gireceksin ve bunun için bir efor sarf etmek zorundasın. Ondan dolayı senin için tatil diye bir kavram yok. Mezunsan hayatın aynı tempoda, yüksek tempoda bir hafta daha devam edecek. Sen zaten onu unut. on ikinci sınıfsan da ya konuları öğreniyoruz zaten veya çok fazla yüklediler, aynı anda her şey yetişecek. Daha fazla çalışacaksın. Okulun aradan çıkarttığın bir yedi gün var senin elinde. Okula verdiğin yedi saati derse vereceksin. Bu iş bu kadar basit. Ha diyorsun ki oradan ama tatildi adı. Değil. Tatil falan değil adı. Neden biliyor musun? Çünkü bu bir haftayı boş geçir. İki haftayı boş geçir. Diğer bilmem ne Mayıs tatilinde boş geçir. Ne olacak biliyor musun? Sınavdan üç hafta sonra ağlaşacaksın. Diyeceksin ki ben bir aylık vakti, boş bir aylık vakti boşa geçirmişim. Şu an buraları boşa geçirmeyip dolu dolu kendimi her an için bir adım daha öne atsaydım olacağım yer net olarak belki de on net yirmi net daha yüksek olacaktı. Bunu istemez misin? Bu senin belki de yani hayatındaki gideceğin üniversiteyi, işini, her şeyini değiştirebilecek bir kavramken neyin tatilinden bahsediyorsun? Neyin dinlenmesi? Daha nereye geldin ki? Neyi başardın ki dinleniyorsun? Yani ne için çaba sarf ettin ve ne karşılığını aldın da bunu hak ettin? O yüzden sakın ama sakın saçma sapan bir tatil psikolojisine girmeyin. Mezarda dinleniriz ha. Yani saçma sapan motivasyon videoları gibi olacak ama mezarda dinleneceksin abi. Senin şu an için bu hayatta dinlenmek için fırsatın yok. Sana bu şans sunulmuyor. Ondan dolayı her zaman için devam. Her zaman için eforu bir adım daha yüksek tutacağız. Kasım tatili hepinizin çok verimli olsun. Ancak bunu da sakın unutmayın çünkü çok fazla arayacaksınız. Görüşmek üzere.